Evet, beş E sınıfından herkese merhabalar. Bugün e, arkadaşımız Ebrar bize e, katıların genleşmesiyle ilgili bir deney hazırladı. Deneyini hazırlamak için ne yaptı? Gördüğünüz gibi şu tehlikeli alet, yanında bir mum, bir pense ve bir tahtaya iki tane çivi çaktı. Bir de on kuruş var. Peki bunun özelliği ne? Bize bir söyler misin? Bu çivileri neye göre çaktın?
O onu tam on kuruşa sıfıra sıfır bir şekilde içine girecek.
Göster bakalım bir.
Şöyle koyayım.
Evet, şöyle yan tuttuğumda on kuruş düşmüyor. Peki elinle hafifçe dokunursan, hafifçe değil bayağı dokunuyorsun sen. Düşmüyor. Bir daha yapar mısın? Çok sanki e, sert gibi. Ha, evet. Şimdi ne yapacağım? Bize anlat bakalım. Amacın ne?
Amacım burada e, paranın genleştiğini görmek.
Peki hadi bakalım. Bizi genleşme manyağı yap da görelim de mutlu olalım, değil mi kızlar? O para oradan geçmesin. Para elimizde kalsın. Para cebimizde kalsın. Para bizi sıcak tutsun. Tabii on kuruş ne kadar sıcak tutar bilmiyorum ama. Evet, o arada biz e, mumumuz yandı. Paramız şu an ısınıyor. E şöyle az böyle kenar yap da kızlar da görsünler. Erimez. Bu ateşte erimez. Onu söyleyeyim. Yani yüksek kalorili kömür, taş kömürü gibi bir şeyler lazım. Para isten dolayı kapkara olacak. Mumun isinden dolayı o is yıkadığında sildiğinde geçer. Sorun değil. İs, yani mum acayip is yapar. Mimar Sinan ne yapmış? Bu isleri toplayıp bunlara mürekkep yapıyormuş kendi yaptığı camilerde. Evet, şimdi hadi bakalım dene bakalım gidecek mi, görelim bakalım. İttir. İttir. Evet, ancak penseyle hızlıca vurduğunda gidebildi. Normalde eliyle birazcık ittirdiğinde giderken şimdi ise penseyle vurduğunda gitti. Yoksa numara mı yaptın bize?
Yok.
Yani para gitmedi. Doğru mu?
Evet.
Yani para genleştiği için Çivilerin arasından geçmeyecek kadar genleştiği için para oradan geçmedi, ancak penseyle vurarak gönderdim. Peki o zaman bu deneyden çıkan sonucumuz nedir?
Para ısınınca genleşir. Katılar yani.
Ha, katılar genleşir. Genleşiyorsa büzülür. Evet, e, Ebrar'cığım teşekkür ediyoruz. Başarılı bir deneydi. Emeklerin için Allah razı olsun. Görüşmek üzere. E, hoşça kalın diyoruz. beş E sınıfına da hadi bakalım. Hayırlı günler.